Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün İzmir'deyiz. Alsancak'tayım. Ee, Dubai çikolatalı İzmir bombası deneyeceğim. Yanımda Serde var. Serde ile beraber deneyimleyip sohbet edeceğiz. Kahve içeceğiz. Hadi hep beraber videoya geçelim. Hadi. Hızlı hızlı. Nerede deniyoruz? Meşhur bombacı Zeydan'da deniyoruz Dubai çikolatalı İzmir bombasını. Hadi beraber içeri girelim. Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Biz e, Dubai çikolatalı İzmir bombası almak istiyoruz. Neler var burada?
Şöyle dolapta olarak standartı şu büyük boyu.
Tamam. Şu pembe ne oluyor? Şu siyah ne oluyor?
Pembe o bize spesiyel dışı frambuazlı.
He, tamam.
Normal standartı çikolatalı oluyor. Bizim de spesiyelimiz var.
Şu mu? Standardı.
Yok, şu ortadaki.
Ortadaki. Tamam. Fiyatları nasıl acaba?
yüz yirmi T L efendim standart.
Şu büyükler yüz yirmi, şu ufaklar
O orta boyu olarak geçiyor yüz T L.
o yüz T L.
Minik olan elli T L.
E, minik olan elli T L. Tamam, biz o zaman iki tane e, ufağından alalım. İki tane de frambuazlı alalım. Paket olsun.
Tamamdır.
Gayet güzel gözüküyor. Deneyimleyelim bakalım. Şimdi kahvemizi aldık. Ee, Dubai çikolatalı İzmir bombamızı aldık. Deneyeceğiz bakalım. Serde de deneyecek. O kendine frozen aldı. Biraz daha hava soğumadı mı Serde? Yani Fro- frozen içmek için soğumadı mı hatta yani.
Bence de soğuk. Ama İzmir'de bence hala havalar sıcak.
Öyle de hasta olabilirsin. Kendine dikkat etmelisin.
Ben hala yaz sezonunda yaşıyorum.
Şöyle biraz yırtalım. Hop. Sabırsızlanıyorum. Yani ne çıkacağını bilmiyorum ben de.
Ben tadını çok merak ediyorum.
İlk defa yiyorum. Şöyle. Bakalım beğenecek miyiz? Güzel duruyor.
Ben
Frambuazlı biraz daha büyük duruyor. Bu biraz daha küçük duruyor. Şöyle bir içini bölelim.
influencerlar gibi yapsana.
Evet, böyle. Evet. Şöyle mi? Şöyle içinde Antep fıstığı var. Gördüğünüz gibi bayağı dolgulu. Şimdi bir deneyelim. Bayağı ellerim battı, keşke peçete alsaymışız ya. Benden sonra sen deneyeceksin. Seni çekeceğim. O zaman sen, seni de göreceğiz.
Ben merakla bekliyorum.
Şu an dış ses olarak oradasın ama.
Evet.
Evet, içi bu şekildeydi. Şimdi devam ediyorum yemeğe.
Bence gayet iyi. Hiç sıkıntı yok.
Frambuazlıyı da denesene. O nasıl acaba?
Deneyeceğim. Kahvemizi de yudumladık. Ee, çikolatalısını denedim İzmir bombasının. Dubai çikolatalı İzmir bombasını. Gayet güzeldi. İçinde kadayıf vardı. Antep dolgusu vardı. Çikolatası da güzeldi. Gayet yoğundu. Çikolata severlere öneririm. Şimdi frambuazlı deneyelim beraber. Şöyle açalım. Ah, biraz güç gerektirdi. Şöyle içi kadayıf dolgulu. Antep fıstığı. Bu daha güzel sanki.
Peki frambuazın o hafif ekşimtırak tadı olur ya, o geliyor mu?
Biliyorum.
Merak ediyorum.
İlk çikolatalıyı denemiştim. Sonra frambuazlıyı denedim. Çikolatalı güzel. Bence frambuazlı daha güzel gibi geldi bana nedense. Ya da ben böyle meyveli şeyleri sevdiğim için de olabilir. Gerçi çikolatayı da seviyorum ama. Şimdi yorumu sana bırakıyorum. Sen bakalım ne düşüneceksin bunlar hakkında.
Merakla bekliyorum.
Hadi bakalım.
Engin sen çok övdün. Şimdi ben çok merak ediyorum. Yani frambuazlı çok bana göre değil gibi. Çünkü ben çok meyveli şeyler sevmem. Çikolata severim ama merak ediyorum ben de.
İkisinin nedene tarafını seç.
Bakalım. Sanki çikolatalıdan yana olacak gibi ama ben direkt yiyorum ya.
Önyargıyla yaklaşma. Bakalım ne, hangisini beğeneceksin. Bayağı yoğun değil mi içi?
Engin bu çok güzel.
Çikolatalı bayağı yoğun. Frambuazlıyı bir dene istersen. Ya da onu bitir.
Ben bunu direkt ağzıma atıp bitirsem olur mu ya? Çok güzelmiş.
Olur. Bili- biliyorsun nazik bir kanal değiliz biz. Doğal, açık insanların olduğu.
Engin ben çok beğendim. Tadı gerçekten lezzetli. Güzel. Tam böyle fiyat performans ürünü.
Bence de fiyat performans yani. O fiyata göre çikolatası falan makul bence.
Hem aynen hem çikolata ihtiyacımı karşıladı hem Antep fıstığı arzumu karşıladı. Bir Antepli olarak ben beğendim gerçekten yani.
Tamam. Senin onayını aldık o zaman.
Aynen öyle. Bence bayağı başarılı.
Şimdi bir frambuazlıyı da bir denemelisin.
Bunu şöyle ikiye bölerek yiyeceğim ben de senin gibi.
Denedikten sonra ona da bir karar ver. Tamam.
Şöyle bayağı yoğun çıkıyor ya.
Oo, dolgusuna bak.
Bakar mısın?
Çok iyi, çok iyi.
Bayağı güzel çıkıyor.
Kadayıfı, dolgusu.
Frambuaz kokuyor. Bence çok güzel kokuyor.
Bence de çok güzel. Bir dene bakalım. İşte ben frambuazlıyı sanki daha çok beğendim.
Bakalım.
Çikolata da güzeldi bak. Kesinlikle kötüydü demiyorum ama frambuazın böyle aroması çok geldi bana.
Sanki böyle içinde farklı bir şeyler varmış gibi.
Hiçbir şeye önyargıyla yaklaşmamak gerekiyormuş.
Evet, yani.
Kamu spotu bence bu.
Bence de. Beğendin mi?
Gerçekten lezzetli biliyor musun? Benim o beklediğim o ekşilik tadı olur ya, o gelmiyor bak.
Evet. Peki bir tane alma şansın olsa hangisini alırdın?
Frambuazlı.
Değil mi? Ben de aynısını düşündüm.
Gerçekten.
Frambuazlı bence gayet iyi.
Çünkü şey böyle, o ekşi frambuaz tadı gelmiyor. Daha çikolata tadı geliyor ama frambuazlı olduğu için daha bir hoş geliyor yani.
Gelmiyor, evet. Aynen. Tatlar da yoğun, damaktan gitmiyor.
Ve kalın da yani.
Evet.
Çikolata tabakası da kalın bence. Bu çok güzel bir şey.
Evet.
Bunun bitmesin diye gıdım gıdım yiyorum şu an.
Tasarruflu. Hani tavuk dönerle ayranı eşitleyen bir milletiz ya.
Kesinlikle. Kesinlikle ben ayranın bitmesin diye gıdım gıdım içerim mesela.
Aynen.
Bu da aynı şekilde.
Ben de aynı şekilde.
İçi baksana çok yoğun. Yani bayağı şöyle akışkan. Akıyor zaten.
Gayet güzel. Evet.
Ben bunu da bir yiyeyim o zaman.
Ne?
Ben bunu da bir yiyeyim. <laughs>
Hadi ye onu bakalım. Bir de Joker ekstra olarak e, Çelebi'den aldık. Ama Çelebi'de Antep fıstıklı bomba aldık. İzmir bombası aldık. Dubai çikolatalı bomba değil. Bir de bunu deneyelim dedik. Hani nasıl olur? Beraber içine bakalım size. Bunda bütün Antep fıstıkları var gibi duruyor. Bir de
Yani yeşil Antep fıstığı var ama nasıl acaba?
yani pek rengi sanki Antep fıstığı gibi durmuyor ama
Yemeden bilemezsin. Klasik Çelebi'nin bombası değil, onu biliyoruz.
değil. Farklı bir dolgu var içinde. Ya gözüm seyiriyor ya. Neden bilmiyorum yani. Bu aralar dolmuşa çıkıyoruz arkadaşlar. Ondan herhalde sinir, stres, trafik, bilmem ne, keşmekeş. Her şey bir arada.
Ya sen Buca Yeşilyurt dolmuşundasın, normal değil mi ya?
Aynen. Vallahi zor ya. Yani ben şahit oldum yolcu olarak ama gerçekten kolay değil yaptıkları iş. Neyse biz e, konumuza dönelim. Antep fıstıklı İzmir bombası denedik. E, bunu da Çelebi'den denemiştik. Bence bu eh yani. Miko değil. Şimdi sen de dene bakalım Serde. Sen de kararını ver. Ben çok şey yapamadım yani. Isınamadım.
Bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi sen bunu denedin. Şimdi ben de deneyeyim bakayım Çelebi'nin Antep fıstıklı İzmir bombası nasıl oluyormuş.
Dene bakalım. İçinde değişik bir tat var yani ben anlayamadım.
Yani
Dolgusunda bir değişiklik var.
klasik İzmir bombası değil çikolatalı zaten. O meşhur tadı olmayacağına eminim.
Evet, değil. Ama o dolgu dolguda ne var ben onu anlayamadım. Belki sen Belki sen çözersin.
Ben şöyle hemen koklamam. Koklamam hemen.
Nasıl kokuyor?
Kötü kokmuyor, güzel kokuyor yani. Hani hamur kokuyor çikolatalı olduğu için.
Evet. Dene hadi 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 hadi. hadi. Fıtı fıtı fıtı.
Fıtı fıtı fıtı. Akmadı istediğim gibi ya, olmadı.
Evet. Bana sanki böyle bir yapaylık tadı geldi. Yani.
Sıcak değil ondan.
İçinin dolgusundan bahsediyorum. Sen yorumla bakalım. Herkesin ağız tadı farklı. Sen ne düşünüyorsun?
Yapaylık değil de böyle bir, dediğin gibi farklı bir tat var sanki.
Farklı bir tat var, evet.
Aynen, çok farklı bir tat var. Yani o İzmir Çelebi'den yediğimiz o yoğun bomba değil ama farklı böyle. Altı birazcık daha hamur bırakmışlar bence.
Evet.
Ya biraz hamur tadı geliyor bence.
Bence de.
Hı. Bir daha alır mıyım? Çelebi'den almam bir daha. İzmir bombası dışında bir şey.
Evet. O İzmir bombasını çok iyi yapıyor. O ayrı.
O efsane.
Kesinlikle hani kötülemiyoruz ya da bir şey yapmıyoruz.
Onu üstüne tek geçerim yani İzmir Çelebi.
Evet. Bunu sadece ekstra olarak denedik. Bu bir yancı.
Ama yani
Asıl zaten Çelebi'yi ünlü yapan İzmir bombası, çikolatalı olan. Yani. Ki geçen videolarda da çektik.
çikolatalıyı zaten çikolatalıyı zaten o kadar çok seviyoruz ki zaten o ayrı bir şey ama Antep fıstıklısı yani aynen be.
Evet. Güldürmedi. Güldürmedi.
Güldürmedi be.
Aynen.
Olmadı. Ha üzmedi ama güldürmedi de.
Evet. Yorumladığın için teşekkürler bu arada.
Rica ederim. Ne demek, dış ses olarak yorumlamak en büyük hakkım.
Aynen. Videolarımın arkasında Serda var.
Tabii ki de. Ben seviyorum ya.
Ben ikisini beğendim. Diğeri eh yani beğenmedim değil ama hani bir daha alır mıyız? Almayız herhalde.
Bence de.
Evet.
Ama ben bu işte Dubai çikolatalı İzmir bombasını çok beğendim. Frambuazlı olan favorim oldu.
Ben de çok beğendim. Evet.
Çok güzeldi.
Frambuazlı gerçekten çok iyi yapmışlar.
Lezzetliydi ya. Hani tadı damağımda kaldı derler ya. Öyle bir şeydi benim için.
Zeydan'dan aldık. Almak isteyenler için.
Aynen öyle.
İzmir Alsancak'ta.
Kıbrıs Şehitliği Caddesi'nde.
Evet. Ee, bombalarımızı yedik. Artık sonuna geldik. Hepsini yorumladık. Ee, bir sonraki videoda artık görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Bu arada eğer siz de Zeydan'dan ya da Çelebi'den İzmir bombası yediyseniz siz de yorumlara belirtin görüşlerinizi. Oradan buluşalım. Bizimle etkileşim halinde olun.
İlk yorum benden.
Kendinize, Aynen. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşçakalın.